Merhaba sayın izleyiciler. Ee, doğalgaz fiyatlarının artmasından ve elektrik faturalarının yükselmesinden kaynaklı size bu videoyu çekmek istedim. Bu videoyu arkadaşımın kanalına özel olarak çekiyorum. Aslında onunla bir ilgim yok, sadece arkadaşız. Ama e, sizin de doğalgazda nasıl tasarruf yapacağınızı bu şekilde anlatmış olacağım. Şu an oturmuş olduğum ev yüz otuz beş metrekare. Bana son gelen fatura işte hava üç derece, işte eksi bir derece, eksi iki derecelerde. Bazen eksi üçü gördü. dört yüz yetmiş lira fatura geldi zamlarla beraber, yani zamlı olarak. Şimdi ben bu faturanın nasıl düştüğünü size daha önce geçmişte yaşadığım bir şeyle anlatayım. Benim dokuz sene önce ya da on sene önce ilk aldığım evde kırk dereceye çektim kombimi. Ve ilk faturam dört yüz elli civarı bir şey geldi. O zamanlar işte biliyorsunuz asgari ücret düşüktü ve o, o kadar yüksek gelen bir faturayı ödemek de çok zordu. Ben de bu nedenle gittim bir kombiciye. Babamın arkadaşı vardı bu kombiciyi tanıyan. Onun yönlendirmesiyle gittik. Bize oda termostatı önerdi. Oda termostatını taktık. Yalnız bana dediği şu şey vardı. Kombini de seksen derecede yakacaksın. Yani seksen ve üzeri yakabildiğin kadar yüksek yak dedi. Ben de döndüm babama, ben dedim kırk derece ödeyemiyorum, ben seksen dereceyi nasıl ödeyeceğim dedim. Bana destek çıkarsan öderim. Neyse, tamam mı? Tamam, anlaştık. Babayla da anlaştık. Ondan sonra taktırdık termostatı. Hala kullanıyorum gördüğünüz gibi. Evin sıcaklığı yirmi üç derece falan. Ee, ilk gelen faturayı böyle dört gözle bekliyorum. Nasıl öderim diye de düşünüyorum. Yani fatura gelecek ama nasıl ödeyeceğim? seksen dereceye çektik kombiyi. Isınıyorum da. kırk derecede ısınamıyordum, donuyordum ama kom-, şey, termostatla beraber gayet güzel ısındım. Neyse, fatura ne geldi? İnanmayacaksınız ama yüz elli lira fatura geldi bana. Ben de şok oldum ve ısınmaya başladım. Yani nasıl olduğunu söyleyeyim. Bu şekilde bilginiz olsun. Termostatım burada. Kablosuz. Ben bunu en soğuk odaya koyuyorum. Bütün odalarım açık. Herhangi bir odada kapatmadım. Yani bu ay gelecek faturayı bilmiyorum ama geldiğinde de bununla ilgili size yorumlarda belirtebilirim. Termostatımı, e, evin en soğuk odasına koyuyorum. Bunu yirmi dört dereceye çıkıyorum. Ben kendi ısınma şeyimi söyleyeyim size. Ortalama yirmi üç yirmi dört derece evde çok güzel ısınma sağlıyor. Kombinizin markasının önemi yok. Termostat marka da önemi yok. Yani illa bu markanın olması gerekmiyor. Kombinizin ayarını yapıyorsunuz. Termostat ayar, şey, termostatı ayarlıyorsunuz sıcaklığını. Kombinizin ayarını bir kere yapmanız yetiyor. Yaz kış sabit kalsa da olur. Kapatmanız da gerekmiyor. Şöyle göstereyim.
Bakın e, burada kombi ayarım benim son çizgide, hiç bak tozu bile kalkmamış, yani inandırıcı olmak istiyorum size. İşte sıcaklığı sekseni falan görüyor. Peteğe el değmiyor. <clears throat> Sürekli de aktif olarak çalışıyor kombi. Zaten yaz kış hiç kapatmıyorum. Kombinin sadece basınç ayarını yapıyorum. Belli bir su kaçağı olduğu zaman işte buharlaşmadan kaynaklı basınçlarını ayarlıyorum. Ee, yani termostat taktırıp evinizin de mantolaması olması gerekiyor. Mantolama varsa termostat o işe yarıyor. Yani termostat mantolamasız evde bir işe yaradığı yok. Mantolamam var, termostatım var. Kombiyi seksene çektiğin anda daha az fatura ödeyeceksin ve daha güzel ısınacaksın. Ayrıca e, kombin sürekli çalışmayacağı için pompaları vesaire, bu da elektrik e, faturanı da azaltma sağlayacak. Şu an bu peteğe dokunabiliyorum. Çünkü soğuk ama ben bunu el değdiremiyorum normalde ısındığında. Benim elektrik faturam da e, üç yüz elli civarı falan geliyor. Yani durum bu arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız evinizi gayet güzel ısıtabilirsiniz. Benim merkezi sistemim var diyenler için de bir öneri söylüyorum. Her peteğin başına bir tane termostatik vana. Bu vanayı yirmi üç yirmi dört dereceye getiriyorsun. Oda sıcaklığında o termostatik vana geçen suyu kapatıyor. Sen de saatten geçen suyu kısıtladığın için daha az fatura ödüyorsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım e, işinize yarar. Bana da dua ederseniz sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.